Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Utku'ya attım.
Ne yapıyorsunuz Fırat Bey?
Verir misin kardeşim? Utku kameranın arkasında.
Bugün Utku kameranın arkasında. O yüzden atıştırmalıkların en kötülerini aniden vereceğiz onu. Aniden mi? Böyle.
Neden kameranın arkasında biliyor musunuz arkadaşlar? Yunanistan'a gittik ya. Aynı zamanda bir içerik daha. Toplam dört içeriğin bulunduğu Utku'nun bilgisayarına kart, nanay. Dün geceden beri onunla uğraşıyoruz Utku'yla. Gece üç buçuklara kadar dostlar sağ olsun yardım ettiler falan.
Instagram'dan bizi takip edenler hikayeleri görmüştür. Biraz uğraştık ama çok şükür kurtuldu.
Daha kurtulmadı. Bir yere daha gideceğiz bu videoyu çektikten sonra.
Pozitif enerji.
Kurtulduysa zaten Instagram'dan haberiniz olur.
Evet, videolardan da izlersiniz.
Ama ben şu an bilmiyorum. Geleceğe sesleniyorum şu an.
Neyse. Sonuç olarak güzel bir atıştırmalık bölümümüz var. Dubai'den geldi. Bunlar bizi Dubai gibi yapabilir yalnız.
Çok seviyoruz. Çok sevdiğiniz bir içerik. Sağ olsun canlar gittikleri zaman getiriyorlar. Ee, çeşitli.
Benim de en sevdiğim içeriklerden biri.
Ben de seviyorum canım. Tatma şey yapma. Şimdi bunları buraya koyduk. Bunları bir ayıracağız. Tek tek şey yapalım Ceyda. Çünkü göremiyoruz ne olduğunu, tamam mı?
İçerik sevdim. Az önce öptüm.
Neyle başlıyoruz? Ya bunu bitirdiğim... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ruffles mı?
Ruffles orijinal mi?
Gerçekten orijinal ama.
En orijinal, minnacık. Krem şanti var üstünde.
Kızım bu Çinliler Ruffles yapmış gibi değil mi? Bu ne abi?
Ne?
Ya ama böyle bir Ruffles.
Ay cips benim en sevdiğim. Ver.
Best sold by end of Duluo. Duluo ne la?
İçi dolu diyor. Üzerindeki diyor şey diyor. Aldanmayın diyor içinde. Küçük olduğunda da dolu o diyor. <laughs>
Utku beğenmediklerini senin de tadına baktıracağım bak.
Abi neyin tadına bakın? Ruffles işte.
Değil ya.
Ruffles işte.
Tuzsuz Ruffles ama. Yok abi bunun tadı yok.
Bak bu.
Bir tane al.
Bu daha az tuzlu bir Ruffles gibi.
Dedim ya ben şimdi. Ne diyorsun? Tuzlu.
Az tuzlu ama. Ben buna bakacağım. Chick boy.
Chick Boy, Popping, Popnik, Cheese Flower, Aroma de Fromage.
Cheese flavor.
High temperature bilmem ne. Dubai'desin. High temperature olmaz olur mu kardeşim? Böyle bir şey arkadaşlar.
Dubai'de ama high temperature yanıyor her şey. Bunu da iyi.
Abi bak hani Araplar Facebook kullanıyor ya. Acayip doğru. Arkada Facebook linki var abi. Facebook'tan bizi likelayın yazıyor.
Oo, Facebook hesabını vermiş. Neden ben açacağım şeyi elinden alıp sen açıyorsun?
Aç.
Bunlar benim uzmanlık alanlarım biliyorsunuz. Açsana bunu, ben açamıyorum. Bana verip duruyorsun.
Cancık ya.
<laughs> Bu ne?
Bunu açamıyorum ya.
Gözüm seyirdi. Bir şey gördüm, ben asla yemem. Ama bakacağım tadına.
Ananı satayım. Alttan patladı.
Bu ne ya? Ya bu nasıl bir ortam ya? Tadı güzel mi? Ya kim mi temizleyecek buraya? Sen. Gerçekten iğrenç bir hayat. <laughs> Ya git temizle git. Yiyecek köpekler.
Bu çok iyi oğlum. Bu çok iyi.
Buna ben tadına bakarken sen yerleri temizle.
Ben bundan var ya paket paket yerim. Yediğim en iyi atıştırmalıklardan biri. Şirita!
Şita!
Şirita!
Çok güzel. Hey!
<laughs> Duydunuz mu sesini? Daha küçük versin. Cheetos'a benziyor ama böyle soğanlı olan kıtırımsı gibi. Rita!
Kafayı uzatıp uzatıp alıyor oradan ya.
Girmiş şeyin altına koltuğun böyle.
Çaktırmadan koltuğun altından deyip çekiyor böyle. Gerçekten iğrenç bir hayat.
Gerçekten iğrenç bir.
Bu arada ben bir tane yedim.
Evet.
Güzelmiş.
Bir tane yeter sana. Rita da yedi. Bunlar böyle dursun aşkım şimdi. Alırız.
Toparlamak şu. Kağıt havlu şöyle yaptı. Hepsini kapattı kağıt havlu.
Aşkım içeri çekiyorum şu an.
Nice. Bunu on puan verdim. Puanlama yapıyor muyuz? Hayır. Niye yapalım?
Hiçbir zaman yapmadık aşkım ama o güzelmiş. Ulan ne kadar çok cips gelmiş.
Benim içeriğim ya. Çok cipsli.
San Carlo Vita Buona Mint ve Chili Pepper. Nane ile chili pepper aromalıymış.
Chili pepper.
İtalyan ha ama Arapça yazıyor. Dubai'de reyonlar varmış. Filipin atıştırmalıkları reyonu. İtalya'dan gelenler falan filan. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Sizin için tadına bakacağım şimdi.
Aha Filipin dedim. Bak bu Filipinmiş.
Filipino Traditional Galetas.
Filipino Traditional Galetas.
Beni tekrarlayacak mı?
Evet.
Niye?
Neden?
Ne neden?
Ne neden? Tekrarlayabiliyorum çünkü yapabiliyorum. <laughs>
Bir önce bir master tadına bakacak.
Bir şey, Cips Master'ı bu kim bu kanalda ve evde ve bu dünya?
Atıştırmalık master'ı benim. Sen atıştırmalıklara değer değeri vermiyorsun. Sen atıştırmalıklara karşı hep mesafelisin. Hep bir cips olsun. Ama ben hepsine karşı aynı derecede kucaklama yapıyorum.
Sen de mesafesin. Bak bir, <laughs> biraz önünde duruyorlar. <laughs>
Güzel bir cips ama nane bunun neresinde hiç anlamadım.
Ver bakayım.
Hatta buradan güzel bir cips la bu.
Bir tane daha bakayım. Çok anlamadım.
Buradan Türk Cips yetkililerine sesleniyorum. Türkiye Cips Federasyon Başkan Kalemi.
Hmm.
Lütfen bu aromadan üretin. Türkiye'de çok iyi. Çili ile nane bak. Gerçekten güzel olmuş.
Nane böyle arkadan sanki naneli şeker gibi ağzınızda böyle naneli şeker fresh kalır ya.
Aynen.
Su içseniz böyle <gasps> olur. Onun gibi.
Nanenin tadı gelmiyor. Yedikten sonra ağzında nane yemiş gibi oluyorsun ama. Öyle bir şey işte. Düşün yani.
Öyle evet.
Öyle bir...
Bu doğru, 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 doğru.
Bu arada gerçekten güzelmiş.
Gerçekten çok güzel değil.
Petrol sizde tabii. En güzellerini getirtmişsiniz ülkeye ha. Kardeş.
Ne alaka? Cips karşılığında petrol mü veriyorlar?
Ne alaka mı? Para var, huzur var aşkım. Adamlarla çalışan Dubai'li yokmuş, ben duydum.
Ne yapıyorlar?
Hepsi patronmuş. Çalışan, normal bir işte çalışan.
Gerçekten iğrenç bir hayat. <laughs>
Bunu da sana vermem Utku. Bunu yiyeceğim. Bunu şöyle ayırayım. Bunun tadına bak hadi bak. Bunu kıyamam sana.
Tadına bak.
Al tut birkaç tane.
Zaten nanesi ağzında kalacak, seni bir süre idare eder o.
Bu gerçekten hoş bir şey abi. Bu, bu yediğim en garip cipslerden birisi. Çili hissettin. Flavor'ı geldi, rayiası. Şimdi üstüne bir de nasıl nane?
Su olsa çok iyi olur bak.
Anlattığın kadar yoğun bir nane almadım.
Biraz bekle ama.
Bekle biraz.
Olips gibi. Ya.
Nefes al. Ağzın ferahlayacak bak. Sevgili San Carlo, bin dokuz yüz otuz altıdan beri hayattaymışsın. Niye Türkiye'ye uğramıyorsun kardeşim? Burada herkes cips yiyor.
Vita bu belki de var ama olsa ben bilirdim.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir saattir elinde o çatır çatır çutur çutur.
Açamadım.
Bu nedir ya?
Filipin usulü galeta. Filipinliler izliyorsa yorumlara yazsın.
Galeta ne abi? Bak buradan parçalamış. Fare gibi buradan parçalamış.
E, olmadı.
Abi bu ne?
Aa, ekmek gibi. Aa!
Bu bildiğin galeta da. Böyle biraz kalın bir şey yani. Bak.
No. Hiç traditional gelmedi kulağıma. <laughs> Kulağıma gelemez zaten.
Bu çok garip. Al. Gitti, yanlış yere gitti. Yumurtalıymış aşkım bu. Buram buramda çürük yumurta gibi tadı var.
Kötü kötü.
Bu ne be?
Ben buna sıfır veriyorum.
Bunu sana veriyorum. Pelin'le yersiniz sabahları.
Nasıl bak. Juice Drop Pop Cola. Juicy Top.
Juicy Top. Açar mı? Ben açamıyorum. Ben açma açma. Bak şurada tutuyorsun. Şöyle açıp açıyorsun. Burada ağzını. Tamam mı? Ağzını öyle. Yapıştır onu. Gerçekten iğrenç bir hayat.
Çok ekşi.
Ya bu çok çocuk işi olabilir, anladın mı?
Sulu göz, sulu göz.
sıfır sekiz yaş arası acayip seviyor ya yüksek şeker şeyleri.
Yüksek şeker değil, yüksek ekşi.
Oğlum böyle bir... Böyle, böyle bir...
Sulu göz ya, sulu göz böyleydi ya küçükken atardık ağzımıza öyle olurdu.
Juicy Pop.
Ben bunu yerim. Ben bunu yerim.
Oy çok fena lan.
Evet evet.
Önce bir tatlı geliyor sonra kısık diye yakıyor. Gelmiş böyle, tamam mı? Reyona İngilizce bilmiyor. Bakkal. What is this? It's a very nice. Uh, did you describe this? <laughs> Cümle de yapayım. Dur dur. Did you describe this please, Sir Bakkal? Uh, ay! Ah! Ay! Nice. I will take it. Thank you very much. Bu değişikmiş. O zaman bir de şuna bakalım. Aa bir dakika. Bu da aynısı.
Ben biraz tanıdık bir şeyler yemek istiyorum artık.
Şöyle bir ürün. Bunu netleyemez ya. Bu kalem gibi bir şey arkadaşlar. Bir dakika. Ama bu da kolalı.
Bu mega mut diyor. Mega mutluluk. <laughs> Gel buraya Rita. Señorita. Oo, baloncuk çıkarıp ekşi bir şeyler mi yaşayacağız burada? Abi üstünden ağzına fıs fıslatıyorsun bence.
Abi evet ya.
Böyle.
Yanlış ya. Dedim anlayamadım. Sürecek miyim ağzım <laughs> falan dedim ya şunu.
Bence ben onu pirt diye açarım. Çünkü kendimi çok iyi tanıyorum. Ay.
Sık bakalım. Ağzına dikkat et.
<laughs>
Ya, ya ağzına dikkat et. Ağzına gelsin yani. Suratına gelmesin. Bu ne ya böyle? Ekşi mi?
Bu daha kolalı. Sokakta böyle şey alıp fıs fıslamazsın ya.
Ne ya bu böyle?
Ağız kokusu için yapmışlar.
Azıcık şeker ihtiyacım var ama çok az yani, anladın mı? Şekerim geldi. Ver şunu. Böyle bir şey mi bu yani?
Beyefendi bir de şöyle bir şeyimiz var. Denemek ister misiniz? Güzel bir koku.
Deneyeyim.
Özel yapım.
Biraz şekerli geldi bana.
Biraz şekerli ama çok kalıcıdır.
Kola özütlü gibi. Çok manasız bir şey değil mi bu?
Çok gereksiz ama bu fıs fıs işini beğendim.
Niye beğendin? Gereksiz.
Gereksiz işte, o yüzden <laughs> beğendim.
Bak elimi kapatıp seçeceğim.
Ben de. Kiss.
Ne güzel kokuyorsun be kadın ya.
Ya ben niye açamıyorum ya?
Göstereceğim yavrum, göstermiyorsun. Aç köpek gibi hepsini açıp yemeye çalışıyorsun. Burada insanlara çekiyorum bu içeriği.
Aç.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Biz ortaokuldayken McDonald's ve Burger King tarzı yerlere gidip menü alırken hangi boy istersiniz dediklerinde aç köpek boy diyorduk. <laughs> İzmitli arkadaşlarım biliyorlar bunu, yazsınlar. İzmit'te sadece bir tane McDonald's var ve biz sadece oraya gidebiliyorduk. Başka hiçbir yer yoktu. <gasps> Çilekli mi? <laughs> Hiç sevmem.
Bu kaliteli. Güzel şaklık bu. Lokum gibi.
Neye benziyor biliyor musunuz? Eskiden çokomel vardı ya, çokomel. Çilekli iyice böyle.
Evet.
Çokomelin aynısı. Çok, <laughs> çokomel.
Şimdi ben seçiyorum.
Şila. Artık ama şu kıyafetleri rahat bırak. Kıyafetlerimi. <laughs> Sen çok mu yayık oturuyorsun ya?
Yayık ne demek ya?
Yayık ayranı.
Banana Millions.
Bana ne milyonlardan, benim için önemli olan bir tane dahi olsa takipçim demek.
Aa tabii canım, bu arada en az üç haftalık like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor.
Candır.
Bunlar candır. Canlar her türlü zili bildirimi açmışlardır. Zildirimi açarlar. Bu sefer gerçekten söylüyorum. Bu videoya yüz elli bin like gelirse hemen yakınından bir aya geçmeden bir ay içerisinde veya tam bir ay bittiği anda bir atıştırmalık videosu daha atacağım. Bakın.
Gelmesi atlayacağız.
Geç atarım. Bir de cancıklar vardır. Gelir videoyu izlerler. Abone olmaz, yorum atmaz, like atmaz. Instagram'dan takip etmek falan onlar hak getire. Zili bildirimi hiç bilmez o. Hep telefonu sessizdedir onun. Cancık.
Hikayeleri de sessiz dinliyor. Burada ne diyorsun diye mesaj atıyor sonra cancık.
Tabii. Cancıklar böyle kutusunu açarken alttan patlıyor, yarısını yer yiyor. Verdiğin para yazık oluyor. Canlarsa küçücük bir şey içerisinde milyondur kardeşim, milyon.
Evet.
Bu kadarca yer yere sığarlar. Canlar az yer kaplar hacimsel olarak. Ne yapıyorsun yavrum?
Şrita.
Aa bir dakika. Kan kanka mı?
Kanka bu ne? Konko.
Karıcığım.
Evet.
Bananalı.
Hadi ya. Bak.
Aa! Ben bunu cips gibi bir şey sanmış idim. Bu ne bu ya? Sakız mı bu?
Sakız. Bebekken benim en öğrendiğim kelimelerden biri bu. Cakız. Muhteşem.
İnanılmaz güzel bir banana tadı var.
Ah. Güzel mi? Hmm.
Bir tane ama bir taneyle olmuyor.
Yemeyeceğim diyor arkadan öyle.
Yani bu bu çok ilginçti karım.
Dolguma yapıştı bu.
Bu şeker bu arada, sakız değil.
Hayır abi, sakız.
Bir tane aldığın için şans şeker gibi geliyor. Cancık, bunda niye milyon tane koymuşlar?
Şeker dişime yapıştı, çok kötü.
Şeker mi bu? Sakız bu, sakız. Bu muz, bu aromalı değil bu. Bu direkt banana arkadaşlar. Bu çok beğendim bunu.
Ne yapayım ben bunları?
Bunu like et bunu. Bunu like et. Bunu like et, Instagram'a atacağım.
Banana ne yapıyorsan yap.
Durmasın ağzımda, daha bin iki yüz tane şey yiyeceğim.
Mini Pig Crackers. Sour cream onion.
Sour cream.
İçinden kaykay çıkıyormuş. Aa. Ben seçtiğimi niye sen açıyorsun?
Aşkım ben açmacı başıymışım. Çok ince, çok minik, çok sade.
Aa, bu touch cracker'e benziyor görüntüsü. Küçük touch cracker var ya, yok mu?
Ağzımda banana tadı var, hiçbir şey anlamadım.
Keşke size de gönderebilseydim bundan ama bizde de bu kadar var zaten.
Bize de başkaları getiriyor.
İçerik için istiyoruz.
Yurt dışına giden oldu mu yapışıyor. Kanka atıştırmalık getirebilirsen çok sevinirim.
Çok iyi.
Bunların atıştırmalıkların aromaları çok yüksek.
Sen bundan bizim buna benzer bir şey var Türkiye'de bu arada. Adını hatırlayamadım şimdi ama aynısına benzer.
Krakerler işte vardır.
Daha yoğun Türkiye'deki.
Değil.
Siz nasıl diyor Türkiye'deki atıştırmalıklar? <laughs> Daha yoğun, intense.
Ceyda'cığım sıraya geçtim. E, etleri, etleri sonra mı yesem, orada etler var ne alaka gibisinden.
Sıraya geçtim. <laughs>
Ben şunu bir deneyeceğim.
Ben de bunu deneyeceğim.
Bayara.
Bayar yalnız o biraz seni. <laughs> Önden vermişler uyarıyı. Bayar ha, ona göre iyi.
Bunu bizim Türk olarak nasıl aklımıza gelmediğini bana açıklayın. Üstü Antep fıstıklı kuru yemişler.
Aa, toz var üzerinde, Antep fıstık tozu.
Bak bak. Görüyor musun? Bu nasıl bizim aklımıza gelmez ya? Aha kaju bak. Üstü yeşil.
Kulak kiri gibi gözüküyor ama.
Aynen abi. Baksana şuna. Şey gibi bak bak. Görüyor musun? Kulağımın içinden çıkmış fışkırmış kir.
Tadınız kaçsın diye söyledim. Ali Rıza Bey.
Hoş bir şey. Ama kuru yemiş tatlı hale getirmiş. Yani
Kuru yemişe yapılmış bir ihanettir bu.
bir tane yiyince anlaşılmıyor bu arada.
Arka arkaya on tane yemeniz gerekiyor.
Ağzında bol tutman lazım.
Çok güzel. Ben bunu deneyeceğim ama.
Ya aşkım bak, bir tuzlu bir tatlı yiyoruz. Akşamında da fenalık geçiriyorsun.
Ne yapalım?
Tuzluları bitirip sonra tatlılara mı geçsek?
Ama o zaman da benim içim bayılıyor.
Tamam ver.
<laughs> İçim bayılmış değil mi? Baygınlık geçirdim.
Ben bunu beğendim. Bu, bu bizde kalsın.
Şimdi bu Supa Crunchy Wafer Finger. Aa, iki tane. Karamelli falan. Bakalım Türkiye'de <laughs> işte senin hak ettiğin parça. <laughs>
Bu değil aşkım.
Twix.
Twix'in tadı başka.
Göstermediniz.
Aa, göstermedim mi ekrana karşı?
Göstermiyor işte. Ben zaten evet.
O yüzden benim açmam yasak. Ben zaten her şey bana yasak. Ben her şeyi bozuyorum. Hiçbir şeye bakmayayım. Neyse sesimi de siz kısın.
Yavrum işte göstermiyorsun dedim. İki paket önce göstermedi yani.
Ben gideyim o zaman, saçını alıştır. <laughs>
Bak. Burası supa. Diyorlar ki bitti. Al. Bu Twix'ten daha güzel. Çünkü daha yenilesi.
Hafif.
Hı.
Biraz bir şekerim çıktı gibi <laughs> oldu. Gringo mu?
Bir Meksika atıştırmalıklar arkadaşlar.
Peanutlı.
Original Premium Chocolate Wafer.
Gringo Reva. Rengela ringa.
Enerji yüklendi tabii, çikolataları yedi.
Arriba arriba Angela.
Ülker çikolatalı gofret la bu. Arkası aynı.
Ama peanut diyor. Peanut, peanut.
Peanut ne ya?
Peanut işte ya. Fındık fıstık. Oo. Yer fıstığı.
Yani. Olmasa da olur. Masada bulunmasa da bulunur yani.
Bu böyle köyde, bakkalda çok köşede kalmış böyle çok dandikal bir bisküvi olur ya böyle. Bisküvi değil, gofret ama o kadar dandikal ki.
Hayır, bakkal onu ilk döneminden beri tutuyor.
Bozulmuş da gitmiş ölmüş.
Bayatlamış yani. Aynen o.
Aynı o tat. Onu kesin yemişsinizdir, o tat. Hı.
Bunu niye almışlar ki?
Kastanya.
Astanya neresiydi? Spain.
Smoked almond çünkü barbekü.
Ne barbeküsü yavrum?
<laughs> Smoked isli. Smoke ya sigara içmiyormuş bu. <laughs> No smoked almond. Sigara içmeyen.
Tamam aşkım. Kastanya işte bir çeşit İspanya atıştırmalı. Dubai dedik ama yani dünyanın her yerinden var burada.
Şimdi Dubai'den geldiler.
Aynen Dubai'den geldi mi geldi kardeşim. Demeyin yani. Abi bizim İspanya'da kasabada bundan çok var. Bu şey bizim kanala gelip bir şeyleri yanlış yaptığınızı fark ettim ve hiç hoşuma gitmedi. Bizim kanalı bilim kanalı sanıp gelip abi siz niye her şeyi yanlış yapıyorsunuz deyip sinirlenen tip. Anladın mı? Kardeşim Barış Özcan'ı ararken nereye düştüm?
Çok yanlış yere düşmüş olabilirsin bu durumda. <laughs> Oo.
Bakayım. Yok. Çak bunu bulduğuma şükürler olsun, bir daha da yiyemeyeceğiz. Nerede yiyeceğiz bunu? Sevgili İspanya'daki kardeşim sen. Ben mi abi? Evet sen. Lütfen bana bundan gönderir misin? Tabii ki de abi. Burada değeri sıfır virgül beş euro. Kargo ile beraber sana bir euro değerinde gönderebilirim. Bu arada seviliyorsun abi. Beton yetmez. Yengeye de selamlar. Hemen de kaptık arkadaş. Evet.
Bundan ye Utku.
Ya bir gün yorumlardaki tipler diye bir videomu yapsam size. Çünkü ben bütün yorumları okuduğum için artık kategorize edebiliyorum yani. Yorumlarda belli karakter tipleri var. Anlatamam size. Çok ilginç adamlar var. Bir de şey var. Videoyu atıyorum. on dakika geçmiş video yirmi sekiz dakika. Sonuna kadar izledim, harika bir video. <laughs> Ne ara izledim ben görüyorum onu ya.
Çarpı beş yapmış. <laughs> Aşırı hızlı.
Yemezler. Bu güzel bir şey bu arada.
Hadi! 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 Devam edelim. <laughs>
Komşular diyecek manyak mı? Bu ne? Burada kalmış. Look at this. Şalgam mı bu?
Tomato chips. Kamato chips. Kamo...
Bu tomato mu aşkım?
Kometa... Ay. <laughs>
Filipino traditional sweet potato honey glazed.
Ha, tatlı patates.
Tatlı patatesli ballı cips.
Ballı. Sıra...
Crunchy. Kanka Filipinler siz hayırdır kaç kişisiniz oğlum siz?
<laughs> Sizin geleneksel atıştırma...
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzerinde pancar var ha. Yanlış olmasın. Şalgamlı cips abi.
Şalgam değil yavrum. Tatlı tatlı patates.
Şalgam yavrum şalgam. Dibine kadar şalgam.
Sweet potato yazıyor üzerinde.
Ya Filipinli ne anlar şalgam görmüş onu patates sanmış. Bilmiyor ki.
Şalgam neden yapılıyor?
Küçücük ada aşkım, onlar bilmiyorlar orada yetiştirdikleri şeylerin hiçbir ne olduğunu.
Şalgam neden yapılıyor?
Şalgamdan aşkım.
Şalgam ne? <laughs> Ne? Ne?
Bir çeşit şalgam, havuca benzeyen bir şey. Bir dakika bir saniye dur. Hop. Hadi bakayım dur bakayım. Dur. Dur kardeşim orada. E, abi bence de yanlış bilgi var. Aynen kardeşim fark ettim. Şimdi onu <laughs> halledeceğiz. Bir saniye dur. Evet abi halkı yanlış bilgilendirmeyelim. Çünkü YouTube kanalındayız. Söyle bakayım. Şalgam nedir kardeşim?
Şalgam bir sebze meyve diyemem onu. Bir, bir bitki.
Tamam nasıl bir bitki anlat bakayım.
Kırmızı işte.
E ulan biliyormuşsun.
Evet ama şalgam böyle bir şey değil ki.
Böyle yavrum işte kırmızı böyle bir şey.
O başka bir şey ya.
Açtım. Aa cips çıktı gerçekten içinden.
Şalgam şey değil mi ya? <laughs> Pancarın bir çeşidi. <laughs> Böyle insanlar var ya böyle muhabbet arası konuşurken köşede gider Google'dan bakıp sonra geri gelir. <laughs> Benim de vardı böyle bir arkadaşım.
Abi bu çok kötü kokuyor yavrum.
Çok yağlı görünüyor bu. Filipinli kardeşlerime buradan bir şey söylemek isterim.
Tamam kardeşim.
Ne olur traditional atıştırmalık işine girmeyin. Çok kötü. Ya da girin ama biz... Aa. Minik bir fazlalık başladı mı?
E bununla başladı. Şunun tadına bak.
Şu an bitti.
Böyle bir şey yememişsindir. Şeker cipsi ya.
Edamame. Buralarda satılıyor edamame şeklinde şakalar.
Bu edamame değil aşkım. Hot garlic yani garlic mi?
Garlic mi? Aç bu bizlik.
Bunu yeriz abi. Green pea. Üzerine Arapça yazıyor. El burjel olabilir. Cimo free diyor. Onun Cimo ne bilmiyorum.
Biber ve sarımsak. Ay bu hamsi kurusu gibi duruyor.
Yavrum alttan patlıyor. Bunlar da bir ilginç ya.
Şila yeme.
Şey ya bu. Fasulye. Üstüne bir şey kaplı. Ama içi de duruyor lan. Mükemmel bu. Çok beğendim ben bunu.
Cheetos biftekli var ya, onun gibi ama bifteksiz.
Cheetos yani.
Değil.
Değişik.
Bu gerçekten güzel bir şey.
Cheetos değil, çerezza. Yavrum.
Yok abi hiçbir şeye benzemiyor. Sadece o dokusu benziyor.
Hayır, yiyince anlayacaksın çerezzaya benzediğini. Al. Biraz da bu içeriklerde bizim neden midemiz bulanıyor sen anla Utkucuğum. Çerezza biftekli hatırlar mısın böyle? Böyle böyle içinde bir.
Çok güzelmiş bu arada.
Çok güzel değil mi? Araplarda çok satılıyor olabilir. Yazarsınız.
Ha, varsa oralardan.
Aa, acıymış.
Acı acı.
Acı yavrum acı.
İçi hat diyor yavrum. Hat hat.
Oğlum bu ne? Suya atıp noodle.
Noodle getirmiş.
Bunu geç.
Gel gelelim biraz tanıdık bir şeyler yemeye ama hiç tanıdık bir şey değil ama güzel bir şey.
Püsküt.
Püsküvet.
Arkadaşlar püsküt, püskevit değil.
Bisküvi.
Okulda da böyleydi. Püsküt yer misin kardeşim? Ahmetciğim püsküt yemiyorum ben.
Bisküvi. Sen hayırdır ya, Türk Dil Kurumu mu?
Bisküvi yiyorum.
Bisküvi yiyorum.
Kaça püsküt?
Tam bir bisküvi yalnız.
Tabii arada fark var. Bak.
Asla püsküvet değil. Bisküvi.
Bak bu bisküvi. Normal saatini veriyorsun.
Şimdi nereden aldın tarifi? İnanılmaz olmuş.
Bu da püsküt.
Heh.
Bir tane daha var lan. At yemek bir tane daha var. Ne yiyek bize? Bu, bu, bu.
En merak ettiğim şey şu an orada gözümün içine bakıyor.
Bu.
Evet. Sarımsaklı ekmek Doritos çıkarmış.
Bir dakika.
Hemen size şöyle göstereyim. Dırırırırırı. <laughs> Ya yere ben düşsem beni yiyeceksin ya. Dırırırırırı.
Aa bir dakika. Kalın cips çıktı.
Çok sarımsak. Üç taneden fazla yenmez.
Ya kraker yazıyormuş üstünde Allah'ım ya.
Bakmak ister misin tadına?
Bakma.
Surat böyle.
Bir olay yok bro. Hemen şuna bakacağım.
Karı karı. İsmi karı karı ya.
Karı karı. Japanese Premium Snacks. Yanlık Premium Snacks ya.
Eyvah, sinek wasabi.
Wasabi the Big Kick. Oha. Wasabi büyük tekme. Wasabi çok acı bir şey arkadaşlar.
The Big Kick. Ben yemem. Ne?
Yiyeceksin aşkım. Hep beraber yiyeceğiz. Bir tanem öyle bir ihtimal yok.
Net.
O zaman bu içeriye gelecek. Hazır mısın Ceyda'cığım?
Hayır.
Şöyle küçük bir patlayıcı hazır. Onu da koyayım. Aman ey, vay, vay, vay.
Ben yemeyeyim ya.
Babamın köyüne döndüm abi.
Ay!
Ben...
Ben yemem.
Daha yemedim ki.
Biraz uçlarda yaşıyorsun bazı şeyleri.
Hepsini atar mısın ağzına?
Bir kane, one one, bir koy oy. Bak ama hemen geçiyor. Ama bak bir geldi acısı.
Kusacağım. Peçete ver.
Peçete. Acısı bir anda vuruyor ve gidiyor. Abi bunu denemeni istiyorum. Gel yanıma. Gel gel gel. Abi hazır olun. Kapat gözünü.
İstemiyorum.
Dur.
Noluyo ya?
<laughs> Gözünü kapat dedi, gözünü kapalı bekliyorum.
Gel Ceyda buraya gel.
Kameranın arkasındayım.
Kapat gözünü. Aç ağzını.
Abi bu ne?
Tam aç lan. Nasıl sokayım?
Anlık bir his ama çok değişik.
Ye. Çiğne. Tamam açabilirsin gözünü artık.
Gözün kapalı yemene.
Niye iki tane verdin, siz bir tane yediniz?
Patladı mı?
Evet.
Çok fena oğlum.
Bir anda patlıyor. Sonra bir anda iniyor ama. Bak koştum şeyde indi.
Dur.
Oy! Anam! <laughs> Oy!
Ya bırak ya.
Rukiye Rolitos.
Lolitos mu?
Hat. Tuki, Tuki Rolitos.
Rolitos.
Hocam altında şöyle alev simgeleri var en üstünde. Ama biz wasabi karı karı yedik, bir şey olmaz bize.
Gördüğüm an şuralarımda şey ekşi şey hareketlere başladı. O yüzden yiyemem.
Bir dakika ya. Senin mikrofonun nerede?
Kim bilir nerede düştü abi. Aşkım tamamını atar mısın lütfen? İnsaniyet namına. Aslan parçası. Ben de atarım o zaman.
Aa.
Aha. Yani bu acı mı ya? Bu acı değil ki.
Çok değil ha.
Hı. Biz karı karı yemiş adamız. Limonlu ya bir de. Ekşisi geliyor. Güzel yani bu.
<laughs>
Yemedin mi aşkım? Ayıp ediyorsun ama.
Bir bölümünü yedim.
Abi bu Twix White zaten Türkiye'de var. Bunu yemeyeceğim. Evet. Ne yapıyorsun Şile'cim sen? Bir de eli ayağıma ittiriyor böyle.
Şile ama ye yavrum.
Onun altında bir şey kalmış. Alayım onu ben diye. Ne bu? Choco... Bunu niye açtın Ceyda?
Allah açmadım.
Niye üç tanelik yer var? iki tane var burada. Şundan üç tane koyacak yer var. iki tane var.
Emin ol. Aha yalansa doğru deyin. İki tane yazıyor. Gördün bakın vallahi yemedim. Çarpı iki aha kapakta da yazıyor.
Bir tanesini yiyelim. Çünkü artık fide fesatı. Fesat.
Fide fesatı. <laughs> Bence sen onun bir kısmını yoksun ben.
Yumuşacık. Ha. Yok sen bunu al.
Çok mu güzel?
Güzel.
Hemen elini uzatıyor. Ya!
Ya Kinder biraz bu işi biliyor ya.
Bazı insanlar çok kinder oluyor. <laughs> İçinizde kin tutmayın. Aa! <laughs> Bunlar mı güzel dedin sen şimdi?
Güzel aşkım. Sütü hoş. Bundan Türkiye'de var ki. Bu Ritter Sport da var. Şu var mı aşkım? Her şey.
Her şey sizin için. <laughs> Her şey.
En önemli şeylerden biri kaldı.
Aha. Aha. This my shrimp.
Loved by... Eyvah ya. Loved by Japanese for over elli yıl. elli yıldır Japonlar bunu yiyor.
Ha, elle seviyorlarsa Japonlar bunu biz kalkalım o zaman.
Prawn cracker.
<laughs> Midem e ben kalkayım o zaman. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben çok severim shrimp'i biliyorsun.
Şirin baba, şirin baba.
Yunanistan vlogunda bu espriyi yapmıştı ama.
Oraya gönderme yaptım. Belki videoyu kurtaramazsak en azından.
Yani ne bu, balık pazarında geziyormuşum gibi. Yemin ederim ya.
Asla yemem. Asla. Balık pazarı kokuyor. Yemin ederim size.
Allah belamı versin, balık pazarında geziyormuşum hissi, anladın mı? Çocukluğuma döndüm. Çocukken babamla balık pazarına giderdik. <laughs> Böyle bir kokusu var.
Böyle bir koku yok. Şunu kokla gel. Ay.
Welcome to Kadıköy balık pazarı.
Vallahi balık pazarına girdim şu an, kapıdan döndüm ya. Vallahi yemem, billahi yemem.
Bak kokluyorum. Lüfer üç lira, palamut yedi lira, gel üç lira, derya kuzusu. Hepsi kulağımda çınlandı. Öyle bir hissiyat yani, anladın mı?
Ay. Yunanistan'da öyle bir yere de gitmiştik.
Ama kurtaracağız aşkım o görüntüleri. yirmi sekiz saat görüntü var arkadaşlar. Sizin için en yerel pazarlara girdik. Fiyatlar sorduk, bir şeyler yaptık. Tuzlu ve biberli banana cipsi. Indian Traditional Snacks'miş bu da aşkım.
Muz cipsi. Oh.
Nutrients Facts. Gerçekler.
Gerçekten.
<laughs> Niye öyle yazıyor? Nutrients Facts.
Nutrifex içindekiler.
Çarpıcı gerçekler yazıyor burada. Yani yine yapmak zorunda kalmamak için sana veriyorum. Bak patlatırsam bu sefer.
Bu kadar zor bir şey nasıl biz açalım da yiyelim? Yapacak bir şey yok. Bu kadar da değil ya.
İçi Hindistan gibi görünüyor. Yemin ederim bak.
<laughs> Bakayım.
Delhi'nin ara sokaklarında geziyorum. Amir Khan posterleri var. Gıldı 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 diye birileri bir şey satıyor bak. Gördün mü?
Çekse.
Muz bu arada bu.
Ya yazıyor ya banana çipsi.
<laughs> Allah belasını versin. Bu ne oğlum? Bir dakika bak.
Oğlum bu lağım kokuyor ya.
Hayatımda bu kadar kötü bir şey hiç yemedim Ceyda. Yemedim zaten. At ağzına bir kere.
Yemeyeyim mi?
Benim gibi tükür o zaman. Bırak. Bırak elini. Bırak elini bırak. Elini bırak. Elini bırak şunu. Tamam. Çok kötü oğlum. Bak Utku.
Allah belamı versin lağım. Bok çukuru.
Gerçekten lağım kokuyor ya. Bu bozuk bence. Bunu yiyor olamaz insan.
Gözümden yaş geldi, yemin ederim korkunç.
Kay şöyle kay. Utku gel. Utku gel şuraya.
Yemem yemem.
Hayır yemem diye bir şey yok.
Kokuyor abi.
Bak Utku lütfen.
Vallahi kokuyor.
Yemin ediyorum laham. Laham.
Otur, görüntü de çok kötü ya.
Ya evleş.
Otur. Kapa ağzını. Kapa ağzını. Çabuk kapa ağzını. Ağzını kapama. Ağzını aç. Gözünü kapa.
Gözünü niye kapatıyorsun çocuğum?
Kapat.
Gerçekten iğrenç be.
Çok kötü.
Nasıl?
Hiç beklenmedik bir kötülük ya.
Oğlum bunu burada anlatacaktım. Gider yapacağız gel.
Bir daha mı yapacağız?
İyi ama.
Abi çok kötü.
Bir deneyimdi ama bunu hak ettim.
Ah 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 bir şey oturdum.
Allah cipse oturdum.
Tamam şimdi ağzını kapat. Ağzını aç.
<laughs> Karar ver.
Kapa, ağzını, ağzını aç.
Gördüm. Bırak.
Ya çüş.
<laughs> on tane veriyor.
Bir tane koy, bayılacak çocuk.
Tamam. Tamam şöyle küçük parça aldım. Ağzını aç.
Hayır bir tane, bir tane, bir tane ya.
Tamam bir tane zaten ya bu kırık.
Hayır, bir tane, bir tane.
Kırık. Ya tükürürsün beğenmezsen. Biz burada çekiyoruz bazı şeyler. Aç ağzını. Hep senin için zorluk değil mi içerikler?
Yapacağım niye? <laughs> Zorlayacağım.
Aç ağzını çabuk. Çocuk aç ağzını. Kafanı arkaya eğ ki atabileyim içeri.
Bu kadar mı açabiliyor, ne yapacaksın ağzını?
Bu ne oğlum, ağzını açamıyorsun.
<laughs> Böyle açıyor.
Kafanı arkaya al. Şöyle.
Aa, oturacaksınız.
Çok kötü. <laughs>
Bu ne be? Bu ne? Yapmıyorum, hayır. <laughs> Neyi yapmıyorum?
Ne yapmıyorsun?
Videoyu yapmıyorum. Yemezsiniz videoyu.
Yapmıyorum abi.
Nasıl bir şey?
Ya lağım ya.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim sana. YouTuber'lar bununla challenge yaparsınız bak.
Yapmayın ama.
Ya yediği salyangozdan beter kokuyor, öyle diyeyim size. Abi. Ben bunu kusacağım şimdi.
Fesat yazıyor zaten şu an. Ha yok. <laughs> Fesat.
Fesatlık.
on sekiz sıfır altı iki bin yirmi.
Tarihi geçmiş.
Ha yok, on yedi sıfır altı iki bin yirmi iki.
Yok yok.
Yok abi.
Demek ki gerçekten bunu yiyorlar abi. <laughs> Ben çok kötü ya.
Çok kötü.
Abi bak bu yok, bence bunu yemiyorlardır abi. Bu herhangi bir... Ya siz ne yapıyorsunuz? Abi köpek yememiş.
Köpek yememi.
Köpek çıkardı ağzından ya. Böyle bir şey yok. Abi <laughs> midemiz o kadar bulandı ki şu iki tane şeyi bir sonraki atıştırmalıklarda yiyeceğiz. Öldük bittik şöyle.
Ay, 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 yeah. Go yeah. Got paid twice a day, my type of two a day. Two a day. Woke up with no plans, what I'ma do today? Do today. These are not the same, I got new shoes today. My baby missed me, wishing it was two of me. And I'm like, if I'm not the what's the real deal? I've been up and down feral. Free bro, you did a real kill. Off the liquor and some pill pills. I've been at it since a chirp. Chirp, work, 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 work. Tell little baby, make it twerk. Twerk, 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 twerk. Ay, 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 go crazy, yeah. Ay, ay, ay.